Babalar çok çalışır ve çok yazılır. Babalara en güzel hediyeler verilmelidir. En güzel hediye nereden bulunur? Tabii ki de Elifgil'den bulunur. Tabii ki Elifgil'den bulunur.
Elit Giyim'den Babalar Günü'ne özel fiyatlar. Neden mi? Çünkü babalar çok çalışır ve çok yorulur. Onlar en güzeline layıktır. İşte Elit Giyim'den çok özel fiyatlar. İmza takım elbise yüz kırk dokuz Y T L, imza pantolon elli dört nokta dokuz Y T L, Sabri Özel gömlek otuz dokuz nokta dokuz Y T L, Sabri Özel takım elbise yüz seksen dokuz nokta dokuz Y T L, imza gömlek artı kravat kırk dört nokta dokuz Y T L. Sevdiğinize ve babanıza özel. Bu özel fiyatlar tüm kredi kartı sahiplerine altı taksitle.
Tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun.
Elit Giyim, Paşa Kapı Caddesi'nde.